Herkese merhaba arkadaşlar. K Y K yurtlarında kalacak olan öğrencileri ilgilendiren bir video ile karşınızdayım. K Y K yurtlarında kalan öğrenciler için devlet her gün için yemek yardımı yapıyor arkadaşlar. Bu yemek yardımına bu sene için zam yapıldı. Geçen sene kırk T L kahvaltı, seksen T L akşam yemeği şeklinde bir ücretlendirme vardı. Bu sene ise bu rakam elli T L kahvaltı, yüz beş T L akşam yemeği olacak şekilde toplam yüz elli beş T L olarak güncellendi. Bu yemek yardımı K Y K yurtlarında kalan tüm öğrencilere otomatik olarak tanımlanıyor. Bu konuda yapmanız gereken bir işlem yok. Tabii şu soru gelecektir mutlaka. Bu para bizim hesabımıza mı yatacak? Hayır arkadaşlar, para hiçbir şekilde sizin elinize geçmeyecek. Sadece yurtta yemek yerken elli T L'lik kahvaltı, yüz beş T L'lik de akşam yemeği hakkınız olmuş oluyor. Parası devlet tarafından ödeniyor. Ben yurtta yemek istemiyorum, parayı alabilir miyim derseniz yine cevap hayır arkadaşlar, parayı alamazsınız. Dediğim gibi bu para yurtta yemek yemeniz için devlet tarafından ödenen bir para. Siz yemek yeseniz de yemeseniz de fark etmiyor yani. Peki bu sistem nasıl işliyor onu da anlatayım. Sabah kalktınız, kahvaltı için yemekhaneye gittiniz. Orada parmak izinizi okutuyorsunuz ve kahvaltınızı gidip alıyorsunuz. Akşam yemeği için de aynı şey geçerli. Ama diyelim ki siz elli T L'lik kahvaltının dışında ekstra şeyler almak istediniz. Bu durumda kalan farkı cebinizden ödüyorsunuz. Belirlenen miktarların dışına çıkmadığınız sürece ücretsiz olarak yemeğinizi yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda vereceğim bilgiler bunlardı. Farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.